Arkadaşlar, bizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ay, kameramı açmayayım. Neyse. Hadi seni. Sen de gir. Az önce biz savaştık da bunlar şimdi bir şey oldu. Arkadaşlar ben burada şey biriktiriyorum. otuza kadar biriktireceğim. Çıkmazsa yuh derim. Bak şurada da var bir tane. Tiki istiyorum ben. Tik tik tik. Tamam hazırım, o çevrim dışı, o da girmedi. Çok Hadi. Açalım mı ya? Açalım mı hatta? Açmak istiyorum. Hadi ben de kutu var, söylemiştim. Ne? El Primo abim var. Hadi. Hmm. Lan. Çıkacağım ben bu takımdan. Bu takımı sevmedim. Bir kere kaybetmişim. Neyse. Abi şakım var. Allah'ım inşallah kaybetmem. Hadi kay. Adam da sekiz var ya. Hiç yetenek yok. Çok tehlikeli. Pem teyze. Pem teyze ver o topu bana. Bak Pem teyze. Ayıp ediyorsun ha. Pem teyze. Pem teyze. Pem teyze. Anam top bende. Pem teyze. Ben Pem teyzeyi göreceğim. Pem teyze gel buraya Pem teyze. Ne yaptın Pem teyze?
Pem teyze. Vur. Vur abi vur. Pas ver. Hoca pas ver. Pasa geliyorum. Heh, verdi. Adamdı. Adamsın kardeşim. Adamsın kardeşim. Adam. Tamam mi? Heh.
El Primo!
Benim atmam lazım doğru. Aldı. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Dünya oldu bu yeni dünya. Bas gaza aşkım. Sekiz biti öldüremedim ya. Top kimde? Kesin kazan. Boş. Top boş. Top boş. Atladım. Nereye atladım? Pas ver çocuk. Öyle gol mü atılır? Asıl gol bu. Gelin. Pem teyze aşkım Pem teyze. Kim tutar seni Pem teyze. Hep böyle yaparlar zaten. Pem teyze aşkım Pem teyze. Kim? Bak burada üç tane birikti. Aha yeni bir şey geldi. Ne? Ha, ben defans Ne yapayım bunları? Nasıl? Bunlar gerçek paralı. Hadi. Be.
¡Vámonos!
Aldım. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Topa pas atacaktı ama öldü. Ah, öldü. Ronaldo öldü. Nasıl? Ya alsana topumu. Adam az kalsın kendi kalesine atıyordu. Seni gidi fındık kıranı. O gol olsa zaten şaşırdım. Olmaz o zaman.
El Primo!
Ben şuraya gitmiş. Çakala bak sanki görmüyor. Tam nereye? Yok orada. Bomboş. Bomboş. Dur. Hadi ya.
Kro orada üstüme zıplasın. Dedim bile. Efendim.
El Primo.
Anne.
Face of Fury.
Koş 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 koş. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. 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 Ya gol yemezsin. Bir golümüz var o da belli. Ronaldo. Ronaldo, Messi, Messi de top. Messi. Topu kaybetti. Top karşı takım Crow, Crow, Crow götürüyor topu. Crow, Crow. Attı topu, gol oluyor. Onu nasıl kurtaramıyor? Kaleci yok tabii. Kalecisiz bir dünya düşün. Ben bu dünyayı düşünemedim. Düşünemeden etmedim. Çünkü bu dünya çok güzel. Yenilmeyeceğim lan. Ben Ronaldo'yum. Tek gol atacaklarım. Aha, aynı anda zıpladı. Öldük, bittik, yandık, şıktık. Şıkkıdı şık, bıkkıdı bık. Lıkkıdı şık, lıkkıdı şık, lıkkıdı şık. Kaybettik ya. Bizim takımda çok sorun var. Bir şey vermedi. Verecek mi? Bunu. Şizofermi. Elastik. Aşama, üçüncü aşama. Ya hadi ya. Evet, evet, nasıl şey? <laughs> Hadi ya. Şunları da şunu açayım. Şuradan bir büyük kutu açsam bir şey olur mu ya? Ya yok, hiç de açamıyorum. Elimi açamıyorum. Şu an dokunmak üzereyim ama açamıyorum.
Evet. Evet. Savaş topu, savaş topu. Aşama iki. Yenildi. Abi sinirlendirdin beni. Abi. Sinirlendirdin beni. Sen beni ne yapıyorsun lan? O gol olsa şaşarım, o gol olsa şaşarım, o gol olsa şaşarım. Yok olmaz zaten. Öldür beni Allah'ın şunu. Selamun aleyküm. Dayıma selam. Mortis de top, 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 top. Gol yedi ya. Niye mi var karşı takipte? Güle güle, güle güle. Çok boştaydı. Ama artık değil. Top nerede? Lan keşke el bir bulamasaydım. Gol yeme, gol yeme. Gol yemedik. Basit gol yiyeceğiz. Hadi bir gol gelsin. Şaşırdım. Top nerede? Top nerede? Kaybedersek oyun oyuncular o yüzden istemiyorum. İlk gol Edgar'a gelmezse. Allah'ım seni ne yapasın seni. Allah seni ne yapasın. Öyle olur.
Adam ne ya? Arkadaşlar video burada sona ermiştir. Ee, ben bir, biraz daha oynadım, koymadım videoya oraları. Güle güle.